Eşsiz konum, nefes kesici manzara. İstanbul'un kuzeye doğru değerlenen bölgesi sahil köyü Kilyos'ta denizin ve doğanın tadına doyamayacağınız bir dairedeyiz.
Bu keyifli dairemiz 130 metrekare brüt, 110 metrekare net, 3+1 kullanımındadır. İki tane kapalı ve geniş balkonunda muhteşem manzaraya sahiptir. Bir banyo, bir misafir tuvaleti ve kapalı mutfağıyla çok keyifli günler sizleri bekliyor.
Yol yalısı konforunda bir daire. Kilyos'un Turban Caddesi üzerinde ve konumu ile dört dörtlük. İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Kuzey Marmara Otobanı'na sadece birkaç dakika yakınlıkta. En önemlisi inşa aşamasında olan Sarıyer Kilyos Tüneli ile her yere çok yakın. Bu daireyi gelin gözlerinizle görün ve 2025'e girerken doğru bir gayrimenkul yatırımı yapın. Bizi arayın.